Merhaba, hoş geldiniz. Geçen ders, geçen ders tense konusunu işlerken e, aslında İngilizce'de dikkat etmemiz gereken bir üçlü olduğundan bahsetmiştik. Ve işte modal konusunu yaparken de aslında bu üçlünün, bu trionun bize çok e, yardımcı olacağını biliyoruz. Çünkü bunların ne olduğunu anlarsak aslında bu boşluk doldurmalar, bu zaman soruları, işte modal sorularını daha rahat çözebileceğimizi e, konuşmuştuk. Hatta derste de birkaç kere söyledim. Gerund infinitive'lerde de aslında böyle bir bir şey devam mı ediyor, tamamlanmışlık mı var, öncelik sonralık mı var da da gene işimize yarayacak. Hakikaten elimiz ayağımız olacak bir konudan bahsediyoruz. Şimdi time var, tense var, aspect var. Sözlükten baktığınızda aslında time, tense böyle ikisi de zaman demek gibi oluyor ama aslında başka şey başka şeylere işaret ediyor. Aspect kelimesi ise görünüş demek. E, bu hani yeni dilde var ya vibe falan diyorlar. Aslında aspect birazcık öyle bir anlama sahip. Yani e, aslında ne oluyor okuduğunuzda, devam mı ediyor? Öncelik sonralık mı veriyor? Bir rutinden mi bahsediyor? Bir genel geçer bir durumdan mı bahsediyor? Aspect dediğimiz konu bu. Şimdi bakacağız hepsine. Önceden hazırlığı da yaptım ki hani belli önemli kısımları anlatayım istiyorum. Time'la en kolayıyla başlayalım. Time dediğimiz şey bir zamandır. Yani kronoloji olarak zaman çizgisini düşünün. E, hep böyle İngilizce derslerinde de anlatır ya hocalar, işte now vardır, şimdi vardır, past geçmiş, e, future'da gelecek zamandır. Şimdi time dediğimiz bu ama sizin o simple present tense, past continuous tense gibi orada düşünmenize gerek yok bunu. Bunu tense değil yani, birazdan da söyleyeceğiz. Yani time ne zaman oldu, tamam mı? Çünkü burada gördüğünüz gibi past, present, future ama İngilizce şey yapabiliyor size bu konuda, gelecekle ilgili bir işte hayalden bahsediyorken ya da şu anla ilgili tam tersini istediğiniz bir durumdan bahsederken başka bir, yani present bir yapı kullanmayacağımız durumlar oluyor. Conditional'lar buna en güzel örnek, değil mi? Mesela işte zengin olsam, olsaydım, işte if I were rich, dün de çok konuştuk bunu. Şunu şey yapalım. Biraz daha koyu renk yapalım. If I were rich, I would buy a house. Şimdi burada gördüğünüz gibi were var. Yani verb two kullanılmış. Geçmiş zaman diyebileceğimiz, bizim derslerde gördüğümüz şekilde bir yapı var. Ama bu aslında zengin olsam, zengin olsaydım bir ev alırdım. Yani şu anki mevcut durumla ilgili bir e, ifadeden bahsediyor. Yani bunun zamanı, tekrar geri alayım. Bu cümlenin zamanı işte gelecek falan değil, değil mi? Şu andan bahsediyor. Mevcut bir durum ama tense'ine baktığınızda past tense kullanılmış bu durumda. O yüzden de ben burada açıklama yazarken gelecekle ilgili hayaller ya da geçmişteki bir pişmanlık olduğunda hangi past'ı kullanacağız ya da şu anda yaptığımız bir iş de olabilir. Gelecek, geçmiş ve şu anda olarak bir zamanımız var. Ama bu tense değil. Bu zaman normal işte Uzun zaman oldu ya da işte yarın görüşürüz gibi, yani o olay ne zaman gerçekleşiyor, tamam mı? Unutmayın, olayın gerçekleşme durumunu anlatacak time bize. İşte see you tomorrow'daki tomorrow gibi, hani yarın görüşürüzdeki gibi. Şimdi tense'e geldiğimizde ise tense bir formdur, unutmayın. Yani şekil şukul dediğimiz kısım formdur. Çünkü fiil çekimidir ya, inflection dediğimiz şey çekimdir. Gidiyorum, gideceğim, gittim diyoruz ya. Aynı buradaki fiili çekmek konusunda ya da yemek, değil mi? Normalde y'dir. Yemek işte, e, yemek yiyorum, şey e, yemek istiyorum, bla bla yemek istiyorum. Yani infinitive hali, bare hali, yalın hali yemektir ama yiyorum gibi i ile çekersiniz şimdiki zamanda. Fiil çekiminden kastım bu fiili değiştirmek yani. İngilizce'de de biliyorsunuz walk, walked, walks gibi çeşitli değişiklikler olabiliyor. Şimdi İngilizce'de de iki tane tense var. Yani dil bilimsel açıdan anlatıyorum bunu. Dil bilimciler hani ya hayır yanlış falan da diyebilirsiniz, anlıyorum. Ama tense anlamında bizim çekim yapabildiğimiz present bir zamanımız var, bir de past var. Diğer e, future var ya, will diyorum, I will walk derim. Of course onda bir sorun yok ama will bir tense'i çekmiyor. Yani siz oraya will yazdığınızda ya da I'm going to walk dediğiniz zaman, işte bir going to yapısıyla kullandığınızda fiili çekmiş olmuyorsunuz. Yani benim tense'den kastım çekilebilir fiiller, yani oynanabilir, değişiklik yapılabilir fiillerden bahsediyoruz burada. Ne dedim? Present formu var. Mesela present yapılar var diyelim hadi buna. Mesela walks, eats gibi present yapılar var ya da past yapılar var. İki tane tense var dediğimiz bu. Onların alt dalları var, çeşitleri var ama hani basic olarak iki tane tense formumuz var. Ya da işte geçmişte ne yapmışız? Walked olmuş, eat, ate olarak değişmiş. Yani fiilin geldiği hale bakın. Bazen ek alarak değişiyor, bazen de hani o sesleri falan da değişebiliyor. Tense dediğimiz bu. Bunun altında işte yapıyorlar ya, işte İngilizce'deki yirmi tense, on tense falan, en önemli üç tense falan diye onları göreceksiniz. İşte present continuous'lar, past perfect'ler falan hepsi girdiği yer aslında tense ama en büyük böyle İlk böyle tense'den başladığınızda present olarak ayırabilirsiniz, past olarak ayırabilirsiniz. Dediğim gibi farklı yapılarla future zamanını verebiliyorsunuz ama fiille oynadığınızda, fiile çekim yaptığınızda bunu sadece tense'lerle ilgili yapabiliyorsunuz. Unutmayın. Şimdi burada triolardan ne dedim? Time'ı söyledim. Yarın görüşürüz mesela, yarın ya da işte "Aa, dün keşke gelseydim" gibi geçmişte olan bir durum olabilir. Tense dedik ki o, o zaman time'da. Tense yine zaman olarak geçiyor ama zaman yapısı. Hani öyle düşünmenizi tercih ederim. Ee, bu tense de iki formda olabiliyor. Present olabilir ya da past olabilir. Altında başka zamanlar yer alır. Üçüncü baş e, madde ise, üçüncü ayak ise e, aspect dediğimiz fiilin görünüşü ne oldu? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi Aspect dediğimiz şey ya bir fiil her zaman mı yapılıyor, bir olaydan daha önce mi sonra mı yapılıyor ya da sürekli devam mı ediliyor, bir şeyin ortasından mı, hani bölebiliyor muyuz onu, işte olay uzun mu sürüyor gibi düşünebiliriz ya da bugüne bir çıpa mı atıyor? Yani bir işte iki olay birbirine bağlanıyor mu gibi az çok kafamızda bu şekilde yer alsın. Bir şeyin görünüşünden bahsediyorum. Bakın unutmayın, fonksiyon değil bu. Fonksiyon başka bir şey. Hangi durumlarda kullanırsınız? Şimdi bu aspect'i bilmek bize bu Y D S'de, YÖKDİL'de boşluk doldurmada şunu sağlıyor. Diyor ki heh, burada bu olay diğerinden daha önce olmuş. Yoksa siz sürekli şey yaparsınız. Aa, since varsa o zaman benim present perfect yapmam lazım. For gördüm, o zaman present perfect. Hayır, bir dakika. Past perfect de olabilir ya da başka bir şey de e, hani duruma göre, hani orada for'da her zaman ne dedik? Zaman anlamında olmuyor ki, for you senin için demek. Şimdi bunun perfect yapılarla ne alakası var? Yine biz kökü anlayacağız ama bir olayın acaba hangisi önce oldu, hangisi sonra oldu? Ya da olayın tamamlanmışlık durumu var mı? Repetition durumu var mı? Tekrarlıyor mu? Gibi ya da bir şey devam ediyordu da diğer bir olay onu kesti mi anlayabilmem için evet zamanlar içinde past continuous, present continuous gibi progresiflerde bunu tek tek konuşabiliriz ama asıl bunu anlarsak bütün zamanları anlamış olacaksınız ve YÖKDİL sorularında ha burada bir dakika devamlılık var, burada öncelik sonralık ilişkisi var diye yorumlayabileceksiniz. Derste de yapmıştık zaten, birkaç çıkmış sorulardan çözmüştük bunu hatırlarsınız. Şimdi bizim aspectimiz yani üç diyebiliriz aspectleri ama dört tane de koyalım. Hani ilk üçünü anlarsanız Perfect Progressive de zaten mantıklı peşinden gelecektir. Yani şu gördüğünüz kutucukların hepsi e, aspect'te örnek. Aspect dediğim gibi fiilin vibe'ı, fiilin görünüşü, fiilin nasıl olduğu, ne durumda gerçekleştiğini anlatıyor. Eğer simple bir aspect yapacaksanız, simple past, simple present tense falan, hani o tense isimlerini hatırlayın. Yani onlara da biz aslında aspect olduğunu söylüyoruz. Eğer simple bir durum varsa, bu tabii ki de şuraya yazalım. Bu simple aspect'te bizim görebileceğimiz fiiller verb one ve verb two olabiliyor burada tabii ki. Fiilin hani konuşmuştuk ya ilk derste. Fiiller nasıl olur? Fiil ing alır, fiil işte verb three olabilir, verb zero olabilir gibi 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 gibi, işte infinitive to ile kullanılır, gerund ing aldığında kullanılır. O konuyu işlemiştik zaten. Burada verb one ve verb two kullanabilmem için ben diyeceğim ki ha tamam, burada present işte simple kullanmam lazım ya da verb two past simple kullanmam lazım. Ne zaman diyeceğim, soruyu gördüğümde simple bir aspect olması lazım. Bu da mesela ne durumda oluyormuş? Fact based, yani genel geçer, doğrulara dayanan ya da tamamlanmış, bitmiş bir iş olabilir, bitmiş bir zaman olabilir. Bunu çok sık söylüyoruz. Verb two kullandığımızda aa bitmiş kahvaltı yaptım. Şimdi present perfect diye de başka bir zaman var. Burada göreceksiniz. Orada tamamlanmışlık yok mu? Var. Ama buradaki tamamlanmışlıkta Zamanın tamamlanmışlığını anlamanız lazım. Buradan kastım şudur. Two years ago, iki yıl önce bitti gitti. Yesterday bitti. Two minutes ago, iki dakika önce bitti. Tamamlanmış olan şey işte olabilir, zaman da olabilir. Buna dikkat edin. Bitmiş zaman diyoruz buna çünkü. Ya da habitual repetition dediğimiz konu vardı. Derste de gördüğünüz üzere burada bir işte habitual yani alışkanlık, tekrarlayan aksiyonlarda da kullanabiliriz. Yani bir genel geçer, bilimsel bir şeyler olabilir, olgular, gerçekler, işte fact dediğimiz konular olabilir, tamamlanmışlık olabilir ya da tekrarlı olabilir. Şimdi iki tane örneğimiz var simple'la ilgili. Past bir durumda I ate pizza. Tabi burada şey olacak değil mi? Yesterday, işte two weeks ago, en son işte iki hafta önce yemiştim gibi. It happened, oldu, bitti. Ama I eat pizza dediğinizde bu bir habittir. Ya ben işte bizim cuma akşamları rutinimiz vardır. İşte I eat pizza or we eat pizza every Friday gibi. İşte cumaları bizim hani öyle ailece bir geleneğimiz varmış diyelim. Bunun rutin olduğunu anlıyorum. Yani soruyu çözerken ben tabii ki pizzalı falan bu tarz şeyler belki diyaloglarda gelebilir ama siz bir işte Avrupa Birliği ile ilgili bir karar, şu şuna imza atıldı ya da işte Avrupa Birliği işte toplantıları şu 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 sıklıkta yapılıyor gibi bir ifade gördüğünüzde diyeceksiniz ki habitual bir şey var, repetition bir şey var. Benim bunu kabul etmem lazım. Ya da e, işte D N A ile ilgili bir işte fende, sağlık bilimlerinde bir metin okuyorsunuz. İşte moleküler biyoloji falan. Orada dediğinizde ha bu bir fact'tir. O zaman burada simple ve present yapıyı kullanmam gerekir diye yorumlamanız gerekiyor. Yani yapılara bu şekilde bakın. Progressive'e geldiğimde tabii ki fiili nasıl göreceğim? Progressive, continuous ya da progressive dediğimiz aspect görünüşte burada ing'li fiillerde göreceğiz. Buradan ne bekleyeceğim peki? Bir kere devam ediyordur değil mi? What are you doing? I'm watching T V. İşte televizyon izliyorum. Şu anda yaptığınız şeyi söyleyebilirsiniz. Temporary. Bunu çok çok sık sık söyledik. Hatta buraya da permanent, kalıcı dedik. İşte I live in Istanbul. Simple içinde habitual olmasa da hani bu bir alışkanlık değil. Permanent, sabit bir şey olabilir. Ama temporary geçiciydi değil mi? Çok böyle birkaç kere de söyledik derste. In the middle of yani bir şeyin ortasındalık hissi de verebiliyor. Yani olayın içinde tam böyle ortasındasınız, bir olayın ortasını bulabiliyorsunuz. Daha tamamlanmamış, daha başlamamış da değil gibi. Mesela I was eating pizza dediğinizde dün beni aradığında pizza yiyordum. Continuous'u yaparken hatırlarsınız işte when you called, beni aradığında I was eating pizza. Hani aynı örnek olsun diye gidiyoruz. Bu pizza örneği de bundan. Yani ben işte beni in the middle of dediğimiz konu bu. Tam işte pizza yemenin ortasındaydım. Yani buradan bunu anlayacağız. Ya da işte bir şey yapılırken e, bin dokuz yüz onlardan bir işte İngiltere ile ilgili bir şey okuyorsunuz. İnsanlar şöyle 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 yapıyordu gibi böyle uzun süredir devam eden bir aksiyondan bahsediyorsunuz. Hani alışkanlıktan bahsetmiyorum. Used to ya da bir olay oldu. İşte meclise fare girdiğinde çok önemli bir konuyu they were talking about the işte new legislation, hani böyle yeni yasadan, kanun düzenlemeden gibi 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 böyle bir devam eden in the middle of look hissi olması lazım.
Gene gördüğünüz gibi hep böyle iki tense olduğunu söyledik tabii ki. Onu yazacağım. Present'ta da I'm eating pizza, işte halen de devam ettiğini, süre geldiğini anlatıyoruz tabii ki. İşte ne anlatırız? Present continuous, hani A bir, A iki düzeylerinde zaten işliyoruz o konuyu genel İngilizcelerde. Pencereden baktın, ne görüyorsun anlat ya da hatta tablo açıklamalarında işte bir işte Mona Lisa tablosunda a woman is sitting and looking at the painter, hani painter'a bakıyor, is hani geçmişte olabilir ama biz o tabloları da sanki böyle pencere dışından bir şey, pencereden dışarı bakıyormuşuz gibi o sahneleri de şimdiki zamanda anlatıyoruz İngilizce'de tabii ki de. Tamam. E, hani onlar işte tense'lerin bazı özellikleri ama burada istediğimiz şey devam etmesi, geçici olması. Geçiciliğe de süper bir örnek vardı. Ben de yapıştım örneğe ama gene söyleyeceğim. I work in an office. Bakın bu permanent bir şey değil mi? Tam bir e, simple aspect'e uygun permanent bir durumumuz var. Buraya permanent da ekleyebiliriz aslında. Ekleyin yani, siz de notunuza yazın. Kalıcılıktan kastımız. I work in an office dediniz ama I'm working from home this week. Ya ben normalde öyle çalışırım ama e, bu haftalığına işte o iş yeri ilaçlanıyor. Temporary dediğinizde, bu haftalığına çalışıyorum dediğinizde de geçici bir durum. Yani şu anda çalışmıyorum, bakın evde çalışıyorum anlamında halen devam ediyor gibi değil. Geçici sürelerde de kullanabiliriz. İşte ablamlar bizde kalıyor bu hafta. My sister and her family is staying with us. Normalde kalmıyorlar da hani bu haftalığına bizdeler gibi bir geçici durumdan bahsediyoruz. Peki geldim üçüncü aspect'ime. Üçüncü aspect'im diyor ki ben perfect'im. Zamanlar zaten kafanızda böyle yanmaya başlamıştır. Present perfect, past perfect'ler. Tamam. Continuous formuna da bakacağız. Birazdan da o geliyor. Şuraya gelirim birazdan. Şimdi bu perfect der ki e, herkesin perfect bilgisi kendine ama genel olarak aspect değil mi? Bunlar vibe'dı, bunlar histi, atmosferde, bunlar görünüşüydü. Ne yapıyor? Yani ne anlatabiliriz? Siz perfect yazdığınızda ya da oraya perfect yazarken emin olmak için diyeceksiniz ki burada böyle bir vibe var, burada böyle bir görünüş ve his var demeniz lazım. Bir kere alaka seviyor, tamam mı? Relevance seviyor. Re- İşte hani bir alaka olacak. Bugüne bağlayabilirsiniz, geçmiş iki olayı bağlayabilirsiniz ya da işte haftaya cumada bir noktadır. Bunları bağlayabilirsiniz. Yani diyor ki relevance neyle alakalı bu? Hani I love you bir şeyle alakalı değil, değil mi? Simple. Çünkü bu işte fact based. Bu bir fact yani I love you, seni seviyorum ama siz işte haftaya cumaya kadar taşınmış olacağız dediğinizde bakın bir alaka kuruyorsunuz. Bir zamanla bir çapa atmış oluyorsunuz. Tabii klasik oyunlarda da konuştuk hep derste. X P, X P, X P nedir? Şu experience yani deneyim, tecrübe puanları. Experience tecrübe demek. Bir tecrübeden bahsederken ya of hayatımda hiç işte sushi yemedim. I have never eaten sushi ya da have you ever been to Göbekli Tepe, değil mi? Göbekli Tepe'ye gittin mi? Peki orada relevance yok mu? Var tabii ki, hayatınla ilgili.
Biz orada demeyiz. Have you ever been to Göbekli Tepe in your life demezsiniz, değil mi? Hani o kalmaz ama aslında dedim ya, hayatında hiç yedin mi? Hiç yaptın mı dediğim şey. Ya hiç gittin mi Göde- Göbekli Tepe'ye? Göbekli Tepe'ye gitmişliğin var mı? Hani Türkçe'de de yapabiliyoruz bunu. E, burada şunu söyleyeceğim. Yani hayatında relevance burada. Burada zaman yok gibi görünüyor ama işte hatta present perfect dediğinizde hocam present diyor ya, nasıl present? Bugünden baktığınızda oradaki relevance'ı unutmayın. Present perfect tense diyor ki hadi bugünden bak bakalım olanlara. Çünkü bir de diyorum Göbeklitepe'ye gittin mi? Have you ever been to Göbekli Tepe? Niye present perfect kullanıyorum? Bugünden sana soruyorum. Sen gittin mi ya diye geriye dönüyoruz. Bugünden olanlara bakabiliyoruz. Deneyimler olabilir ya da şimdiye kadar gibi bir hisse verebilir. Çünkü ne kullanacağız burada? For since'ler kullanıyoruz ya. For twenty years I have lived in Istanbul for twenty years gibi, işte yirmi yıldır İstanbul'da yaşadım, yaşıyorum. Hani işte until now gibi since'lerle, işte since two thousand four demek gibi. O yapılarla da şimdiye kadarı verdiğimiz için biz aspect'ten bunu bekliyoruz. Demek ki siz YÖKDİL, Y D S'de soruyu çözerken diyeceksiniz ki ha bir dakika, bu devam ediyor mu? Bir relevance var mı? Present'ta nasıl bir relevance olması lazım? I have eaten pizza. Pizza yedim. Bakın burada zaman yok. Yani açık açık işte yesterday falan dediğinizde o zaman tamamlanmışlığa geliyor. Hayır, ben tamamlamadım bunu. Bir relevance olacak. İşte ne yapıyorsun? Ne ettin? Biz bugün konuşuyoruz ya. Ne yaptın bugün ya, bir şeyler yedin mi? Aç kaldın mı? Don't worry, I have eaten pizza dediğinizde ben yedim. Hani nereden bakıyoruz? Şimdiden geriye bakıyoruz, değil mi? Perfect, present perfect der ki bugünden oraya bak. Relevance nedir? Bugündür, şu dakikadır. Seninle konuştuğumuz konudur. İşte midem dolu ya da işte yedim, git, yemişliğim var. Tabii pizza örneğinde sabit kaldığımız için belki aklınıza yatmayabilir ama tabii ki bu işte I have been to Göbekli Tepe twice dediğinizde hop ne oldu? İki kere gittim. Hayatımda iki kere gittim. Bakın zamanını söylemiyorum. Hangi yılda gittiğimi söylemiyorum. O zaman complete olurdu. Ben experience'ımdan bahsediyorum. Bugünden geriye bakıyorum bu cümleyi söylediğimde. Sonra geldim. Benim başka neyim varmış? Hı, şuradan kalemimi alayım. Past perfect de der ki gene relevance kur. Gene de ki bana iki olay var, iki tane past var. Verb işte birinci olay var, ikinci olay var. Bunların her ikisi de past, yani geçmişte oldu. Diyorum ki sen birinci olayın daha önceden yapıldığını anlatmak için, unutmayın bunu işte gerund infinitive'de de kullanacağız. Daha önce olduğunu anlatmak için sen bunu bir past perfect yap. Mesela I had eaten pizza. Ben pizza yedim sen gelmeden önce. Sen gelmeden evvel ben pizza yemiştim. E, Türkçe'de de mıştıyla yapıyoruz ya ama unutmayın past perfect diyor ki benim iki tane pasta ihtiyacım var. Daha önceden ya da ya da ya da tekli kullanacaksınız da by two thousand two gibi, iki bin ikiye kadar nokta nokta yapmıştı.
Gene relevance, gene çapa atmak. Yani çapa dediğim hani gemi çapası, hani ben de sürekli aynı örneği veriyorum ama oraya bir e, link atacaksınız oradan itibaren. Yani bugüne getirmenize gerek yok. İki past olayı da hani sen senin gelmen geçmişte ama sen gelmeden önce ben de işte bir şeyler yemiştim, pizza yemiştim daha geçmişte. O zaman onun daha geçmişte olduğunu vurgulamak için I had eaten yapısını kullanacağım. Bu da diğer aspectimiz, tamam. Tense'lerle de tabii ki çok alakalı, alakasız değil ama buradan çözerseniz neden perfect olacak? Çünkü perfect ne demek biliyorsunuz? Verb three demek. E, Verb three kullanacaksam tabii ki şeyden bahsetmiyorum. Pasifte de verb three kullanıyoruz. Ben yok hani tense olarak verb üç, verb three kullanılan tense'leri ele alacaksak biz diyeceğiz ki ha tamam, e, bu durumda yani bir relevance varsa, experience varsa, iki olayın biri diğerinden daha öncelik anlamı varsa bunu kullan. Ama devamlılık varsa, geçicilik varsa, bir şeyin ortasına dalma durumu varsa ing kullan. Simple varsa tamamlanmıştır ya da e, pardon. Heh, ay teşekkür ederim. Simple varsa e, yani özür dilerim tamamlanmışlık varsa, tekrar, repetition, habit ya da genel geçer doğrular varsa da verb one, verb two kullan. Yani bu aspect dediğim fiillerin ne olduğunu da bilin. Burada başka bir şey olmuyor. Zaten fiillerin neler olabildiğini biliyorsunuz. Hani buraya to'lu yazmıyorum çünkü o infinitive bir form, yalın halini görmüş oluyorsunuz. Peki perfect progressive, yani şu arkadaşla şu arkadaşın füzyonunu da yapabiliyoruz. Tabii az çok anladınız zaten. Şimdi bir duration olacak. Çünkü bu der ki ongoing, yani go on gibi, oradan aklınızda kalsın. Devam etme durumu var. Ama nasıl bir devam etme durumu var? Relevance'lı devam etme. Yani spesifik bir noktaya doğru giden. Geçmişte de spesifik bir noktaya gidebilir. Bugün de özel bir noktaya gelebilir. Gelecekte gene bir özel noktaya gidebilir. Modal'ların acayiplik, acayipliklerinde pardon bunları göreceğiz. Yani işte yapıyor olacağız yapısı var ya, tam olarak buna eee, devam girecek gibi bir şey aslında. Hani progresife daha uygun belki de, yapıya bakarız şimdi. Ya şimdi dediğim zamanı gelince. Demek ki neymiş? Devamlılık verecek ve bir noktaya dokunma, linklenme ve oraya bağlanma, oraya gitme anlamını vermesi lazım. Mesela ne demişiz? I've been eating pizza for an hour. Bir saattir pizza yiyorum herhalde. Ye ye bitmedi ya da yemeye çalışıyorum. İşte telefon çaldı, kurye geldi, işte benim işim oldu. Başka bir proje vardı, rapor istediler. Hani bir bitiremedim ben. Bir saattir yürüyorum, şey yemeye çalışıyorum. Devam ediyor, değil mi? For an hour dediğimde yani ben bunun bakın bir saattir ongoing duration var. Devam ettiğini anlatıyorum ve I have been eating diyerek de diyorum ki şu ana kadar, hani up to now, şimdiye kadar devam eden bir süreç olduğunu anlatıyorum burada. Tamam, perfect progressive de bu. Hani bir noktaya Kadar devam ettiğini anlatmamız diyebiliriz. Gelecekle ilgili de olabilir, geçmişle ilgili de olabilir tabii ki. İşte ben İstanbul'a gelmeden önce işte yirmi yıl Mersin'de yaşamıştım gibi, yaşıyordum, yaşamış, yaş bunu derste de yaptık. Gerçekten berbat bir çevirmenim yani o konuda Türkçe, İngilizce'de, Türkçe'de de olmadığı için yaşamış oluyor olacak hani o tarz böyle bir abuk subuk bir şeyler söylüyorum. Tamam, geri aldım. Keşke geri alma olsaydı, şu anda alamıyorum ama anladınız bence. Peki genel bir özetimize bakalım burada. Simple bir e, özür dilerim hani bunu da şey geçmek istemiyorum. Şimdi bu aspect dediğimiz konu gördüğünüz gibi bu perfect ve progressive birleştiğinde dördüncü kısımdaki yani bir, iki, üçü anlayalım. Bu dört zaten bize hani otomatik olarak gelecektir dediğim gibi. Bunlar bizim nasıl olduğu, nasıl gerçekleştiğini anlatıyor. Öbür türlü hadi past perfect öğrenelim, işte present continuous öğrenelim dediğimizde onların birbirine girme ihtimali daha fazla. Bu da hani uydurma bir şey değil, kitaplarda yer alan bir bilgi bu aspect konusu. Geldim, bir özetimiz var. It rained dediğimiz zaman bir simple durum var. Ha tamam, o zaman complete olduğunu anlıyoruz bunu, değil mi? It's over. Yağmur yağdı ve bitti. It rained yesterday. Çünkü bunun yanında bir zamanı gelecektir. It rained this morning. This morning bitti. Bu sabah bitti. O yüzden de over complete olduğunu anlıyorum. It was raining tabii ki progressive devam eden bir aspect. Ah, what happened while it was raining? Ah, işte yağmur yağıyordu and we were cold. İşte yağmur yağıyordu ve biz üşüyorduk gibi böyle bir hikaye, expects a story yani bir devamlılık geçmişte olduğu için de böyle bir şey bekliyoruz tabii ki ya da bir olayın it was raining when the electricity went out, yani elektrik kesildiğinde yağmur yağıyordu ya da bir olayı kesmiş olabilir ama ne dedik? In the middle of an action, bir olayın ortasında. It has rained dediğimizde bakın bu da yağmur yağdı demek. Yağmur yağdı. Bu it rained de yağmur yağmış, yağdı demekti. Perfect'i nasıl kullanacağız? The ground is wet. Okay. I should watch my step. Evet, işte yağmur yağdı kanıtı görüyorsunuz. Çünkü bugüne bir işaret var. Çünkü ground is wet dediğinizde evet burada da var. Tabii ki dün de yağmış olabilir ama bunun zamanı bitti artık. Dün yağdı. Biz burada ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Sadece bugüne e, relevance kurularak yani ya bak şimdi konuşuyoruz, bak dönüp baktığımızda yağmurun yağdığını anlıyoruz. Hani dikkat edeyim, aha yağmur yağdı, ben hani işte adımıma dikkat edeyim, bastığım yere dikkat edeyim gibi bir durum mevcut. Şimdi time tense farkına evet aspect'i konuştuk. Ben buna bir daha bir dönmek istedim. Hani bunu hazırlarken de dedim bir daha bir şey yapalım. Time tense değildir. Bunu unutmayın. Hani aspect'te de bahsettiğimizden sonra çünkü I'm flying to London tomorrow. Şimdi görüyorsunuz burada tomorrow yarın demek. Bunun e, time'ı nedir? Future'dır. Ama bu tense'in adını biliyorsunuz değil mi? Present continuous. Demek ki Tense dediğimiz şey fiil çekimi. Yani fly normal sözlükten baktığınızda fly fiilin kendi hali, yalın hali görürsünüz. Değil mi ki ing getirmişiz. Bakın ek getirebiliyorduk. Fiili ate falan işte flew değiştirebiliyorsunuz değil mi? Geçmiş zamanda. Burada ek getirmişiz biz. Doğal olarak da bu şimdiki zaman gibi normalde söz, şeyden kitaplardan baktığınızda şimdiki zaman der. Bu tense olarak present continuous, present progressive. Yapısı bu. Ama bunun zamanı şimdiki zaman mı? Hayır, gelecekte olan bir durum. Demek ki şimdiki zamanın gelecek zaman fonksiyonu var ve biz bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Hani ne dedik? Future diye bir tense yok. Tense olarak future yok. Ama şimdiki işte present continuous tense'in böyle bir kullanımı var. Biz oradan e, yardım alabiliyoruz gelecek ifadelerini kullanmak için. Yani İngilizler, Amerikalılar ya da İngilizcenin konuşulduğu ülkeler gelecekten hiç bahsetmiyordan bahsetmiyorum. Tense olarak yok, yapı olarak yok. Fiille oynayıp değiştiremiyoruz sadece. Geldim, time tense değildir. Bunu bir daha anlatalım. İşte hep dedim, işte derste de söylüyorum. Aa, o konuyu işleyeceğiz, o konuyu işleyeceğiz diyorum ve işliyoruz. Yani ikna olacaksınız ama burada aklımızda kalsın. Bu mantığı anlayalım. Tense formdur. Yani e, watch watches olur, watched olur. Ed eki alır ama time ise bir zamandır. See you tomorrow, yarın görüşürüz dediğimizde ha yarın dedi. Yani işte keşke sen de gelseydin gibi geçmişe dair bir şey söylemedi. Geldik buraya. If I won the lottery tomorrow. If eğer demek, şart kipinde konuşacağız bunu. Eğer yarın lotoyu kazanırsam, eğer yarın lotoyu kazansaydım. Hadi geçmiş zamanlı da yapayım ama bunun, evet, past simple demişiz değil mi? Verb two kullanmışız burada. Ben hata mı yaptım? Bakın yarın diyor, burada bir hata mı var? Hayır. İngilizce diyor ki siz tam tersini istediğiniz bir durumda şu anla ilgili başka bir durum mu istiyorsunuz? Keşke mi diyorsunuz? Kendini kral sanıyor, kralmış gibi davranıyor. Aslında olmayan bir durumla ilgili aksini iddia ediyorsanız diyor ki bir derece past yap. Şu ansa verb two yap. Çünkü bunun present olması lazım. Ama sen hayali bir durumdan, hypothetical, imaginary, unreal bir durumdan bahsediyorsun. Hypothetical, değil mi? Teorik hani mesela hmm, hayal edelim. Farazi farazi hep böyle teorik diyorum. Farazi bir durumdan mesela yarın kazansam işte ev alırım falan dediğinizde bakın yarına dair bir hypothetical, unreal, hayali, imaginary bir durumdan bahsediyorum. Benim yapım ne? Won. Past simple kullanmışız. Verb two kullandık burada. Ama bu geçmiş zamanla alakalı bir durum değil, değil mi? Çünkü bunun zamanı gelecekle ilgili. Bu yüzden de evet tense verb two'dur. Tense past simple'dır. Ama time'ı da burada yazdığımız gibi future'dır. Geleceğe gider. Garip gelebilir. Biz Türkçe'de de kullanıyoruz. Bunu söylüyorum. İşte hayvan olsaydım papağan olurdum çünkü çok gevezeyim. If I were an animal diyoruz orada da, değil mi? Ben hayvan mıyım? Değil. If I were an animal. Yani önceden olmama gerek yok. İşte I would be a parrot.
Hayvan olsaydım parrot olurdum. İşte çok gevezeyim falan. Burada gördüğünüz gibi Türkçe'de de <laughs> Türkçe yazmayayım artık. Hayvan olsaydım papağan olurdum. Geçmişte hayvan olsaydım değil ya. Şimdi hani şimdi ben insanım ama hayvan olsaydım herhalde papağan olmak isterdim gibi hayali, hayali, imaginary, unreal bir durumdan bahsediyoruz. Şimdi bunun mantığını da şöyle diyoruz, tamam mı? Biz buradaki if yapısında, bakın unutmayın, if'e özel bir durum ya da as if, as though, I wish gibi o conditional yapıları göreceğiz. Onlarda tekrar hatırlatacağım bunu ama biz burada pastlıktan bahsetmiyoruz. Biz diyoruz ki ya bu gerçeklikten çok uzak, öyle bir uzak ki geçmişe gitti gibi düşünebilirsiniz. Yani burada hypothetical, farazi zamandan kastımız bu reality'den uzağız. E- Eğer if I win dersem reality'ye yaklaşmış oluyorsunuz. Şimdi yarın kura çekilecek. Zaten bir kişi var aday, benim. Ee, ben kazanacağım. Hani biliyorum gibi bir real olması lazım. Hayır, bu real bir durum değil. Biz burada farazi, varsayımsal davranıyoruz. Tekrar dönüyorum. Time, tense, aspect konusunu böyle biraz anlarsak e, yani nerede gelecek? Biraz böyle karışık gelebilir. Daha önceden çünkü İngilizceyi ben de öyle öğrenmedim. Yani Y D S çalıştım. Hani Y D S dersleri düzenlediğim için e, hani bu konuya böyle eğilip ve bu şekilde işte aspect'i bilmek, present'ı, past'ı bilmek bize hakikaten soruları çözmeyi kolaylaştırdığı için bir bunu anlayalım. Nasıl bir nasıl bir aspect var? Tamamlanmışlık mı var? Devamlılık mı var? İşte habit mi varı? Fact bir şeyden bahsediyorsak gibi işte NASA şöyle şöyle yapar dediğimizde bir fact based konudan based, ay çok kötü söyledim. Fact based konudan bahsettiğimizde ha, tamam hani te- metin çıktığında bu geçmişle mi ilgili, şu anda her zaman yaptığı bir durum mu varı daha net anlayacağız. Önümüze ne gelirse anlayacağımıza inanıyorum en azından ben. O zaman teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Kolay gelsin.